Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bir Ağustos iki bin yirmi dört Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Gece saat yirmi iki yirmi iki otuz arasında iki bin yirmi dörtte otuz yedi bülten numarası. Aslında bakalım neler var. Aslında bedelli bedelsiz sermaye arttırmaları ve üzerine bir de halka arzımız var ki bu videomuzda sadece halka arzı anlatacağız. Diğer videolarımızda bedelli bedelsiz sermaye arttırmalarına. Şimdi e, bu arada e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız memnun olurum. Hatta yorum yaparsanız nokta daha çok memnun olurum. Bahadır Kimya Sanayi ve Ticaret A Ş halka arz olacak firmamızın ismi. Mevcut sermayesi kırk beş milyon lira. Yeni sermayesi elli beş milyon. Bunun on milyonusu bedelli, yani bize halka arz olacak kısmı. altı milyonda mevcut ortaklardan Serkan Bahadır satacak gözüküyor arkadaşlar. Hisse başına elli bir T L olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman ortalama arkadaşlar on altı milyonun tamamen küçük yatırımcılarına satıldığını varsayarsak burada dört yüz bin kişi katılacağını düşünürsek ki bir öncekine dört yüz kırk bin liraydı. dört yüz kırk bin kişiydi. dört yüz bin kişi katılacağını düşünürsek kişi başına kırk lot düşüyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da iki bin liranın biraz üzerine bir rakama tekabül ediyor ama biraz sayı artacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki bir önceki halka arz olan D T, D C T Trading şirketi iki gündür tavan yapıyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar üçüncü günde tavan yapacak gibi gözüküyor. Bu yüzden biraz cezbedici hale gelecek gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Tamamen eşit dağıtım gözüküyor arkadaşlar. Ee, buradan gördüğümüz kadarıyla arz büyüklüğünün sekiz yüz on altı milyon olacağı düşünülüyor. Fiyat istikrarı bütünlüyor arkadaşlar. Ee, şirket yüzde yetmiş yüzde sekseni ham madde, e, gelen halka arz gelirinin yüzde yetmiş yüzde sekseni ham madde tedarikine, yüzde yirmi yüzde otuzunu da işletme sahibi olarak değerlendirmeyi düşünüyor. Yani en azından burada borçlarla ilgili bir durum söz konusu değil. Bu anlamda bakarsak avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.